Değerli basın mensupları, öncelikle İzmir depreminde an itibariyle kaybettiğimiz 83 vatandaşımızı tekrar rahmet diliyoruz ve binin üzerindeki yaralımıza şifalar diliyoruz. Ayrıca geçen hafta kaybettiğimiz Osman Durmuş ve dün cenaze törenine katıldığımız Mesut Yılmaz ve bugün cenaze töreni olan Burhan Kuzu'ya Allah'tan rahmet ve ailelerine başsağlığı diliyoruz. 30 Ekim'de Seferihisar açıklarında meydana gelen deprem felaketiyle karşılaştık. Ve biz İYİ Parti olarak önce milletvekili arkadaşlarla ve cumartesi günü de Sayın Genel Başkan'la deprem bölgesinde incelemelerde bulunduk. 17 binada 4'ü ağır hasarlı bir ciddi bir etki var ve özellikle 4 ağır hasarlı binada büyük kayıplarımız var. Cuma akşamı itibariyle 12 olan kaybımız an itibariyle 83'e çıkmış. Gördüğümüz o ki milletimiz bütün imkanlarıyla İzmir için seferber olmuş. Kamu elinden gelen gayreti göstermekte ama bir konuya dikkatinizi çekmek istiyorum kamuoyunun. Maalesef genel yönetimle yerel yönetim arasında ciddi bir koordinasyon kopukluğu var. Özellikle kriz merkezi <clears throat> yerel yönetimle koordinasyon konusunda ciddi bir eksiklik içerisinde. Halbuki bir bütün olarak <clears throat> etkin bir kamu gücünün kullanılması daha faydalı olur. Çünkü yereliyle, geneliyle hepsi kamudur, hepsi bir bütün olarak devlettir ve hepsi aziz milletimizin hizmetindedir. Burada bu koordinasyon eksikliği gerçekten üzücüdür. Genel olarak özellikle Partili Cumhurbaşkanlığından sonra maalesef illerimizde AK Parti dışında belediye başkanları gerek devletin etkinliklerinde gerekse yürütmenin etkinliklerinde dışarıda tutulmakta ve daha önce Milletimizi de mutlu eden yerel genel bütünlüğü aksamaktadır. Bunu geçen hafta yaptığımız il ziyaretlerinde de gördük ve bunu da yaşamaktayız. Buradan Sayın Erdoğan'a ve İçişleri Bakanı'na ve <clears throat> tekrar hem yerel hem genel bir bütünlük içerisinde devletin temsil edildiğini, özellikle şehirlerimizde devlet adına yapılan etkinliklerde parlamentoda bulunan bütün partilerin milletvekillerinin davet edilmesi gerektiğini, AK Partili olmayan belediye başkanlarının da bu tür etkinliklere davet edilmesi gerektiğini bir defa daha belirtmek istiyoruz. Diğer bir konu, deprem gerçekten farklı ölçülerde de ilan edilse, hem AFAD'da hem de Kandilli tarafından farklı ölçülerde de ilan edilmiş olsa şiddetli bir deprem ve çok şükür Allah bundan daha beterini saklasın. Şu an için imkanlarımızla yaraları maksimum sarabileceğimiz bir ölçüt içerisinde inşallah daha fazlasını yaşamayız. Değerli basın mensupları, toplumun gündemi depremle beraber ekonomi olarak devam etmektedir. En son yapılan araştırmalarda %82 oranında toplumun birinci derecede sorun olarak ortaya çıkardığı gündem maddesi ekonomidir, iştir, geçimdir, enflasyondur ve işsizliktir. Bu konuda Türkiye'nin ciddi bir veri geçmişi ve birikimi vardır. Ancak özellikle son 5 yıldır kamuda bilgi perdeleme, bilgi örtme ve bilgiyi bozma yönündeki gelişmeler artık zirveye ulaşmıştır. Özellikle TÜİK kaynaklı bu veri açıklamaları ne akademik dünyanın ne diğer ekonomideki diğer sivil toplum kuruluşlarının ne de uluslararası kuruluşların yaptığı tespitler ve açıklamalarla örtüşmemektedir. TÜİK adeta bir veri ayarlama enstitüsüne dönmüştür ve Türkiye'de bir veri anarşizmi yaşanmaktadır. Bu Tabii ki milletimizin veya ilgili kesimlerin kafasını karıştırma amacına hizmet etmektedir. Belki böyle de umulmaktadır. Ama doğru olan devlete yakışan kendi sorunlarını, problemlerini, bilgilerini kamuoyuyla doğru paylaşmaktadır. Enflasyon yarın açıklanacak. Enflasyon rakamlarında bile bir gerçeklik yoktur ve teklik yoktur. Türkiye'nin zor zamanları olmuştur. Bu zor zamanlarında bile verileri tartışılmamıştır. Ama daha zor zamanlardayız. Bugün de tartışılmaması gerekir. Çünkü Türkiye'nin böyle bir birikimi vardır. Doğru bir bilgi üzerinden çözümler üretilir. Ortalama olarak dar gelirli ve ortalama orta gelirli kesimlerin enflasyonu %35'lerin üzerindedir. Son bir yılda sadece elektriğe ve doğalgaza yapılan zam %30'un üzerindedir. Ki bu harcamalar orta ve dar gelirli aile bütçelerimizde önemli bir yer teşkil etmektedir. Veri anarşizmi maalesef başlangıçta hepimizin takdirini kazanmış Sağlık Bakanlığı verilerine de bulaşmış ve o konuda da istifamlar oluşmuştur. Bu kamuoyu nezdinde hoş karşılanmayan ve de devlete çok da uymayan davranıştır. Bununla eski zaman modelleri bunlar. Çünkü artık toplumun çok fazla alanından, çok fazla kanaldan toplum bilgilenme imkanına sahip olmaktadır. O nedenle doğru bilgileri paylaşmak daha sağlıklı çözümler için şarttır. Bunu bir defa daha belirtmek istiyoruz. Ekonomide diğer bir konu maalesef dövizle ilgilidir. Şunu çok açıkça ifade etmek istiyorum. Şu basın toplantımızı hazırladığımız dönem zamanda 8.34 olan dolar kuru bugün şu an itibariyle 8.40'ların üzerine çıkmıştır. Artık bunun bir muhatabının olmadığı çok açık ve nettir. Döviz kurunu takip etmiyorum diyenlere sesleniyoruz. Döviz kurunu takip etmemek hiçbir şeyi bilmemektir. Çünkü bizim gibi ülkelerde bütün planların temelinde, bütün hesapların temelinde ve koru döviz kuru öngörüleridir. Eğer döviz kuru tahminleriniz, öngörüleriniz ve ilginiz yoksa o zaman hiçbir planınız, hiçbir öngörünüz, hiçbir çalışmanız ciddiye alınmaz ve şu an alınmıyor. O nedenle Türkiye'de Merkez Bankası da Allah'ın rahmetine mi kavuşmuştur?
Türkiye'de hazine ve maliyenin yıllar sari birikimi buharlaşmış mıdır? Yoksa bunlar önünde bu işle ilgisi sadece siyasi iletişim işi olan, amacı iletişim olan siyasiler tarafından perdelenmekte midir? Bunları bütün kamuoyunun göz önünde görmekteyiz. Milletin bütün birikimi, milletimizin bütün birikimi harcanmakta ve zayıflanmaktadır. Daha da önemlisi ekonomi üzerinden artık devlete güven konusunda tamamen zemine inilmiştir. Zaten bizzat mevcut Adalet Bakanı'nın tabiriyle adalete güven %20'lere inmiştir. Eğitim maalesef velilerle eğitim çalışanları arasında bir mücadeleye dönüşmüştür. Ekonomi Allah'a emanet edilmiş şekilde gitmektedir. Bunlar Kasım başı 2020'nin fotoğrafı bir Türkiye'dir. Ama Türkiye'nin gücü bu değildir. Türkiye'nin fotoğrafı da bu değildir. Türkiye'nin bütün bunlardan çıkacak gücü vardır ve güçlü bir Türkiye için ihtiyaç duyduğu her şeyde sahip olduğuna inanıyoruz. Türkiye adaletiyle, eğitimiyle ve ekonomisiyle savrulduğu bu yerden çıkacak güce sahiptir ve milletimiz inşallah siyasi atmosferi değiştirerek buradan hızlı bir çıkışı yakalayacaktır. Hepinize teşekkür ederim.
Efendim, depremle ilgili soru soracaktım. Deprem vergileri, bir de binaların sağlam olmayan binalarda hala oturmaları, yani bununla ilgili gerekli yasal önlemlerin alınmadığı siyasette tartışılıyor. Bununla ilgili neler söylersiniz?
Aslında çok teşekkür ederim. Aslında bize büyük 99 depremi bütün Türkiye'ye o zaman şu an iktidarda olan muhalefet, o günkü muhalefet veyahut da siyasi yöneticiler de dahil çok sıfırdan başlayan bir süreci gündeme getirmişti ve Türkiye büyük şehirlerinde bütün binaları kontrol ederek sağlamlaştıracak ve bu konuda da milletten finansal destek sağlanacaktı deprem vergileri. Arkadaşlar bizim hesaplamamız Türkiye'nin deprem vergileri toplamı 39 milyar dolardır.
Bu 39 milyar dolar 32 tane Osman Gazi Köprüsü yapmaktadır. 39 milyarın nereye harcandığını zaman ayırıp milletle paylaşmak zorundadırlar. Milletin denetimine sunmak zorundadırlar. Hesapları denetimden geçmeyen hükümetlerin meşruiyeti olmaz. Bu binalar 100 yıllık binalar değil, 50 yıllık binalar da değil. Bu binalar evet 99'dan önce yapılmış binalar ama bu binalar bu şehirlerin merkezlerinde binalar. Bu binalar teknik ekiplerce hepsinin dayanıklılık testlerinin yapılmış olması gerekir. Allah'a şükür ki kısa süreli bir deprem nedeniyle Allah beterinden saklasın böyle bir şey yaptı. Türkiye bu 39 milyar doları milletimiz bu binalar yıkılmasın diye, tedbir alınsın diye harcadı. Verdi, finanse etti. Ve bunları sorgulamak tabii ki basının, siyasetçinin ve milletin hakkıdır. Cevap vermek de Türkiye'yi yönetenlerin mecburiyetidir. Bunları kalem kalem, kalem kalem depreme haiz harcanıp harcanmadığını kamuoyuna paylaşmak zorundadırlar. Devlet adamlığı, siyaset insanlığı ve kamu görevliliği bunu gerektirir. Bunun dışındaki her şey anlamsızdır. Buyurun.
Sayın Cumhurbaşkanı yaptığı bir açıklamada uzun yıllar boyunca ülkeye hakim olan vesayetçi zihniyetin en çok ihmal ettiği alanlardan biri de afetlere dayanıklı yapı inşasıdır dedi. Bugüne kadar kentsel dönüşüm ya da yapılanların depreme dayanıklı hale getirilmemesinden vesayetçileri sorumlu tuttular.
Doğru, 18 yıldır bu vesayetçi yönetim de buna dahil. Doğrudur, 18 yıldır Türkiye'yi yöneten de buna dahil. Çünkü bu deprem paralarının önemli bir kısmı son 18 yılda tahsil edilmiştir.
Bir diğer sorumuz efendim, yine Cumhurbaşkanlığı'nın 2021 programında açıkladığı bir veri var. 685 bin riskli yapı var Türkiye'de. Kentsel dönüşümde bu zamana kadar ne yapıldı, bu zamandan sonra ne yapılacak? Yani bu 685 bin riskli bina için.
Vallahi Sayın Erdoğan'ın biz diğer sözünü de hatırlıyoruz kendi dönemiyle ilgili. Şehirleri nasıl katledildiğiyle ilgili kendi dönemine de dair. Allah bunlarla ilgili emekleri, bunlarla ilgili sorumlulukları olanları Affeder mi, affetmez mi bilmiyoruz ama millet nezdinde bir sorumluluk söz konusudur. Bunlar çoktan çözülmüş olması gereken işlerdi. Bakın, para lazımsa burada para var. 39 milyar dolar var. Bugünkü parayla 300 milyar liranın 350 milyar lira bir para var burada. Burada da bir 600 küsür bin bina var, Sayın Erdoğan söylemiş. Ve o Türkiye'nin binlerce teknik elemanı var. Yani şeker var, yağ var, un da var. Türkiye'ye bir tane helva yapacak aşçı lazım. Millet de onu bulacaktır inşallah. Teşekkür ederim arkadaşlar.